Evet, arazi ölçülerini göreceğiz şimdi. Arazi ölçülerinde çocuklar ne vardır? Ar, dekar ve hektar vardır. Biz günlük hayatta dekar ve hektarı çok kullanıyoruz. Haberlerde falan dönüm, dekar, hektar isimlerini çok duyarsınız. Dekarın diğer ismi, günlük hayatta kullanılan ismi dönüm. Dönüm ifadesinde duyarsınız çocuklar. Arı A ile gösteriyoruz. Dekarı DAA ile gösteriyoruz. Hektarı da HA ile gösteriyoruz. Burada aşağıya inerken ne yapıyoruz? 10 ile çarpıyoruz. Bunu yukarıya çıkarken ne yapıyoruz peki? Tam tersi işlemi 10 ile bölüyoruz. Her birini birbirine çevirirken. Burada ne yapıyorduk peki? Burada ise aşağı inerken yüzle çarpıyorduk. Yukarı çıkarken de yüzle bölüyorduk. Niye? Üstlerinde 2 var değil mi? Üzerinde 2 olduğu için yüzle çarpıp yüzle bölüyorduk. Şimdi bir ar çocuklar, bir ar bakın 100 metrekaredir. Her şey ar'la başlıyor zaten. 100 metrekare. 100 tane metrekareyi bir araya getirince bir ar ortaya çıkıyor. 1000 tane metrekareyi bir araya getirince dekar yani dönüm. 10.000 tane metrekareyi yan yana getirince de çocuklar ne meydana geliyor? Hektar meydana geliyor. Buna dikkat edin. Şimdi bunları birbirine çevirirken ne yapacağız peki? İkisi de alan ölçüsü birimi. Birisini de arazide kullanıyoruz. Şurayı arazide kullanıyoruz. Burayı da alan ölçümü birimi yaparken birbirine çevirirken de gençler şuradaki geçişi kullanabilirsiniz. 1 hektometre kare 1 hektara eşittir. Hani isimlerde benzer ya, oradan da aklınızda dursun. Hektometre kare hektara eşittir diyoruz. Ya da şuradaki metrekare karşılıklarını ezberleyerekten de bu geçişleri yapabilirsiniz. Mesela arazi ölçüm birimlerine en iyi örneğimiz hektardır çocuklar. Bir futbol sahası yaklaşık 1 hektar kadardır. 1 hektardır bir futbol sahası. Mesela haberlerde görürsünüz. 950 hektar alan zarar gördü diyor. Orman yangınlarında. Mesela 950 tane futbol sahası büyüklüğünde ormanımız yanıyor çocuklar. Yani düşünün büyüklüğünü. 950 tane futbol sahasını yan yana getirin. O kadarlık bir alan yanıyor. Yani aslında ciğerlerimiz yanıyor değil mi? Devam edelim. Şimdi arazi ölçülerini birbirine çevirmeyi göreceğiz çocuklar. Örneklerimizi açıklayalım. Şimdi hektarda bakın hektardan nereye ineceğiz? Ara inmemiz isteniyor bakın. 5 hektar ara inmemiz isteniyor. Kaçla çarpacaktım? Her basamakta ben 10 ile çarpacaktım. 10 ile çarpacaksam 5'i bir defa 10 ile çarpayım. Cevap ne olur? 50 ar olur. Bu kadar.
Dekardan hektara çıkmam isteniyor bu kez. Dekardan hektara çıkarken ne yaparız çocuklar? Dekardan hektara çıkarken bir defa 10'la böleriz. Bunu bir defa 10'la bölmek ne demektir? Şu gizli virgülümüzün sola kayması demektir. 0,7 hektar demektir. Dekardan ara ineceksem ne olacak? Dekardan ara inerken de gördüğünüz gibi bir basamak olduğu için ne olacak? Bir defa 10'la çarpmamız yeterli çocuklar. Bir defa 10'la çarpmanın pratik kuralı neydi? Virgülümüz bir basamak sağa kayacak demektir. Yani 1 virgül, yani 1,7'dir diyoruz. Şimdi çocuklar, ar, hektar ve dekarı genelde biz metrekareye çeviriyoruz. Bu metrekareye geçişleri ezbere bilirseniz faydanıza. Mesela 1 hektar kaç metrekaredir? 10.000 metrekare. 1000 metrekare, 100 metrekare ar. Mesela ar 100 metrekare, dekar 1000 metrekare, hektar da 10.000 metrekare. Şimdi ar 100 metrekare ise eğer ben bunu metrekareye çevirmek için ne yaparım? 100 ile çarpacağım. Bak 100 ile çarpıyorum. 100 ile çarparsam virgülümüz kaç basamak sağa kayar? 2 basamak sağa kayar. 36,8. Hektarı metrekareye çevirirken kaçla çarpacağım? Hektarı metrekareye çevirirken çocuklar 10.000 ile çarpacağım. 10.000 ile çarptığım zaman ne olur? Bak gördüğünüz gibi 2350 olur. Çünkü 4 basamak. 10.000 ile çarpıyorum ya. 10.000 ile çarpıyorum. 10.000 metrekare olduğu için bir tane hektar. O yüzden 10.000 ile çarptım. Tersini yapmış olsaydım 10.000'e bölecektim. Şimdi dekardan metrekareye iniyoruz yine. Dekar neydi? 1000'di değil mi arkadaşlar? Dekar 1000 metrekare demekti. 1000 metrekareyi ne yaparım ben? 1000 metrekare ile çarpacaksam virgülümüz buradan 1, 2, 3 basamak sağa doğru kayacak demektir. 1, 2, 3 basamak sağa kaydırıyoruz. 6235 metrekare oluyor diyoruz. Şimdi şuna yine dikkatinizi çekmek istiyorum. 1 hektar nedir arkadaşlar? 1 hektometre karedir. Buradan da geçiş yapabilirsiniz her zaman. İstediğinizi istediğinize çevirebilirsiniz. Şimdi diyor ki metrekareden dekara geçeyim diyor. Metrekareden dekara geçiyorsam dekar neydi çocuklar? 1000 metrekareydi. Bir dekar 1000 metrekare ise ne yapıyorum? Bunu 1000'e bölüyorum. Çünkü yukarıya doğru bir çıkış var. Daha büyük bir şeye çevireceğim. Metrekareden dekara geçişimiz var çocuklar. 1000'e bölüyorum o yüzden. 6,235 dekar olur. Metrekareden hektara geçiş yapıyorum. Bu kez de neyi böleceğim? 10.000'e böleceğim. Çünkü 10.000 metrekare bir hektar yapar. 10.000'e bölmek için ne yapacağım ben de? 4 basamak. 1, 2, 3, 4. 4 basamak sola kaydıracağım. Yani 2,4 5475 olacak. Hektometre kareden hektara geçelim çocuklar. Bakın hektometre kareden hektara geçiş çok basit. Aynısı değil miydi? 1245. Kilometre kareden dekara geçeceğim. Hayda şimdi bakın kilometre kareden buraya bakın kilometre kareden nasıl ışığımızı takip edin. Kilometre kareden ben buraya geçebilmem için çocuklar ilk önce geçiş yerine bir gelmem lazım. Yani hektometre kareye geliyorum. Buradan buraya ışınlanıyorum. Ondan sonra dekara ineceğim. Yani benim geçiş yerim şurası. Geçiş yerimiz burası çocuklar. Kilometreden buraya geliyoruz. Anında buradayız. Ondan sonra buraya geçiyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. İlk önce hektometre kareye geleceğim. 60 kilometre kare 60 kilometre kare acaba kaç hektometre kare yapar? Hemen hesaplıyoruz. Kaç basamak aşağı iniyorum? Bir basamak aşağı indiğim için 100 ile çarpacağım çocuklar. Ne oluyor? 6000 hektometre kare yapıyor. 6000 hektometre kare demek 6000 hektar demektir. 6000 hektardan şimdi dekara geçiş çok basit. Hektardan dekara iniş kaçtı arkadaşlar? Bir basamakta. Bir defa 10 ile çarpacağım. 60.000 dekar olmuş oluyor çocuklar. Bakın bir defa 10 ile çarptım değil mi? Bir defa 10 ile çarptım. 60.000 dekar oldu. Şimdi dekametre kareden dekara geçeceğim. Dekametre kare nerede? Şurada. Bakın dekametre kare burada. Dekar nerede? Burada. Buradan buraya direkt geçiş yapabilir miyim? Hayır. İlk önce hektometre kareye geçiş yapacağım. Buradayım. Ondan sonra da buraya geçeceğim. Şimdi ben dekametre kareyi neye çevireceğim? Yani ilk önce bir hektometre kareye çevireceğim. Hektometre kareye çeviriyorum. Yani bir basamak yukarıya çıkıyorum. Bak gördüğünüz gibi şuradan bir basamak yukarıya çıkıyorum. Yani 100'e bölüyorum. 100'e böldüğüm zaman ne olur? 60 hektometre kare yani 60 hektar olur. Hektardan da nereye geçeceğim? Dekara geçeceğim. Bir basamak aşağı indiğim için 600 dekar olacak diyoruz çocuklar cevabımıza. Evet çocuklar, matematik hayat kurtarır. Sizin de hayatınızı kurtarması dileğiyle.